İyi film.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arda ile birlikte Granny oynayacağız. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Granny 1 kanalizasyondan kaçış. Kaçalım hemen. Arda ile biz kanalizasyondan kaçtık ama ben o zamanlar YouTube'a başlamadım. Kaçıncı videom? Yorum yazmıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz ha.
Aynen. Hemen odanın ismini alalım.
Odanın ismi abone olun. Abone olun. Hard.
Ve geliyoruz.
Başlayalım. Os, biz bence ileride büyük bir kanal olacağız Arda.
Belki. Evet.
Abi bak. Biz
Bir arkadaşımız daha var ama ismini vermeyelim.
İsmini biliyorlar oğlum. Yiğit, Yiğit. Kanalizasyondan kaçacağımız için önemli değil. Bakteri. Kar bakteri. Hemen açalım. Spanak Blok. Arabadan kaçıyoruz. Şaka yaptım. Şaka lan. Şimdi gider arabaların eşyalarını toplar da Arda Turan.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Arkam dönüp gidiyordum, duvara takıldım.
Aferin. Çok güzelsin.
Pense bulundu.
İşte bunu yapmamalıydık.
Ölsene ya. Ölsene.
Ben bunu dolandırırım böyle. Aa!
Ölsene.
İzleyin şimdi abinizi. Hayır. Mal lan bu. Hiç aklı yok.
Artık söyler misin?
Yarının düğünündeyim. Öleyim arkadaşlar Arda öldüğü için. Yani Arda öldüğü için değil de o çok anlatmaya gerek yok.
Anladınız.
Anlayan anlamıştır.
Gel öldür.
Bu arada bu video mükemmel Türkçe ve mükemmel diksiyon ile son bulacaktır.
Kim bilir belki olmamış melek. Bugün bedende bir gol atmışım arkadaşlar.
Ho ho.
Mükemmeldi böyle.
İyiydi ya, çok iyiydi.
YouTube Türkiye'ye selam olsun.
Ulan ben de tam uçan kafa vurmuştum ya.
Bakıyormuşuz. Enes Batur belki yorum atar.
Enes Batur yorum atarsa.
Kim bilir belki. Şu melekler rolündeyim. Granny'cim. Penseyi bir şeyi bulduk mu Chain Cutter kanka?
Chain Cutter yerine oradan gelebilir.
Kim bilir belki dumanmış melek.
Granny nerede?
Karga sesimden dolayı <laughs> özür dilerim. O bakteri. Öleceğim.
Nerede?
Öldüm. Ölsene kanka. Ya da ölme, dur eşyalara bak. Kim bilir belki dumanmış. Special K'den ne çıkacak hemen bakalım. Safe Key. Bakacağım ya bir şey. Sakin. Bakalım şurada ne var. Wrench var Special K'de, gerek de yok.
Bro.
Tamam. Safe Key'e bakacağım hemen. Car Key'e de gerek, Safe Key'e de gerek yok. Bayağı bir örümcekte malzemeler çıkacak o zaman. Bakalım hemen.
Öleyim mi artık?
Ölme. Şeyde de gerek yok. Şurada ne var abi? Kanka bana güven, numara 2.
2.
2 aynen. Melon var. Melondan şey çıkmaz, kol. Chain Cutter de çıkmaz. Anahtar da çıkmaz o oranın. Playhouse'a bakayım ben hemen. Aga. Bilerek mi öldün?
Yok.
E bari örümceğe baksaydım ya. Hemen niye ölüyorum?
Ölüm. Eyvallah da Granny hemen buraya gelecek. Çık artık. Nerede bu Granny?
Geliyor.
Yapma.
Yapma.
Hadi eyvallah.
Aa, çık çık çık.
Ha?
Aa, ölüyordum lan.
Direkt jumpscare yiyelim aga. Direkt yiyelim.
Yeme.
Hadi hadi.
Dur daha şu cogwheel'ı atacağım.
Bu örümcek.
Numara kaç? 2.
Tam iki galiba.
2 2.
İki.
Gel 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 gel.
Gel abi gel.
Bu burada bizi görecek. Çık çık çık.
İki mi numara?
Evet.
Eminsin.
Eminim.
Ne çıktı?
Birinci
Birinci Campbell.
Sonunda anlaşırsın sonra.
Lan. Kanka ben eve girdim. Eve gittim. Granny'nin eve.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Buglar ve olaylar.
Yokum.
Herkese benden bir çay derken o ne öyle Granny?
Ya.
Saygısızlık çerçevesinde olabilir şeyler bunlar.
Bu kadın.
Ah!
O.
Abi! Ne oluyor oğlum oyuna?
O.
Ne oluyor bugün?
Hiç bilmiyorum.
İki tane bug oldu. Lan o kapıdan çıkacaktım işte.
Abi. Ya aga niye oraya gelirsin ki ya? Niye oraya gelirsin ki ya?
Öldüm mü? Öldüm mü?
Evet.
Nedenini açıklar mısın?
Bir insan Granny rastgele bir şekilde neden oraya gelir?
Nereye geldin?
Kaçacak da yerim yoktu ha. Dolabın arasına sıkıştırdı.
Şurayı keseyim de.
Kaçıncı gündeyiz ki?
Tamam.
%90 Cane Cutter burada çıkacak. Ne alaka burada direnç? Zaten K. Safe'den çıkacak o zaman.
Ney?
Cane Cutter.
Yo, orada karkey var.
Harke var. Harke. Zaten Karke'den de bir şey çıkmıyor.
Granny
Nerede bulacağız biz Cane Cutter'ı?
Ha?
Cane Cutter'ı nerede bulacağız?
Hadi artık be. Bu nasıl oluyor lan? Bu nasıl tahtadan geçebiliyor arkadaşlar? Lan!
Jobstick'i buldum ha. Jobstick'i buldum.
Nerede?
Şu arbalette aldığımız yer var ya. En aşağıda kaldı.
He, tamam tamam orada. Şuraya ses çıkaracak. Böyle bir git, Van'a doğru gitsene kanka sen. Kuşun yemini versek. Kuş oradan onu alsak. Ses çıkar.
Remote kontrolden Cane Cutter çıkıyor. Remote kontrolden çıkıyor.
Ölme ihtimalim %90.
Öldüm ben.
Ölmedim.
Geliyor arkadan. Relax ol. Relax ol. Çok relaxım man.
Hadi ya. Nerede Granny kankası?
Hiç bilmiyorum.
Aa!
Son anda Neymar.
Elimde latte, latte. Lafım yok. Bu anı yorumlara yazın.
Saniye.
Aga hayır, aynı senaryo olacak kanka, hayır.
Hayır, aynı senaryo. Bilmediğiniz için söyleyeyim. Biz kanalizasyondan kaçırdık. Dördüncü gündü. Dördüncü gün bitti. Beşinci güne başladık. Son güne yani. Sonra da ben ölünce Ayaz da öldü ve senaryo böyle bitmiş oldu. Çok riskli bir hareket. Öldüm.
Gel gel gel, gelmiyor.
Geliyor mu?
Gelmiyor. Koş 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 koş.
Koş. Ses yap şuraya. Riske girelim mi?
Girelim. Oyna oyna oyna.
Al şunu.
Tamam. Kol nerede? O arbelet lazım ona. Şimdi dur. Arbelet.
Şimdi.
Acil dur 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 dur. Tranquilo.
Tranquilo, tranquilo.
Dur, şunu kilitleyelim abi.
Şunu bir kitlesene. Sana zahmet.
Geliyor kanka, gir.
Ben girdim.
Sen ne anlaşırsın, sana karnım tok ya. Ignite the car key diyor.
Yapmış mıyım? Geldi.
Geldi.
Geldi. Kapat. İzbin. S. S, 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 S. Çerez. Maydanoz. Maydanoz.
Mutfak lootu.
Maydanoz.
Koş koş koş. Mutfak lootu.
Mutfak da.
Öldü.
Daha yeni öldü sonraki.
Shotgun'un son şeyini bulursak.
Yani anlatacağım. Şu şey taktı. Şurayı bulmamız lazım. Orayı bulunca.
Bulduk ya.
Kanka en arkasını.
Ha, mutfakta değil miydi o ya?
O orta. Granny doğdu. Granny doğdu. Dur dur dur. Koş koş koş. Tamam.
Ben Teddy'ye bakacağım ya. Teddy'de olabilir.
Teddy'de olamaz. Olabilir mi? Olabilir, dikkat. Aynen orada orada.
Teddy'de.
Gel gel.
Al al. Al. Ses çıkar. Ben alırsam ses çıkar.
Geliyor. Aga ölürüz. Çık. Bu riski göze alacağım.
Yaşıyorum.
Bana geliyor. Gel lan. Gel.
Rams Peppa Pig nereden çıkıyor?
Gel lan. Kanka kötü bir haberim var.
Ne?
O galiba Cogwheel.
Cogwheel'dan çıkmasın ya. Hadi hadi kanka hadi. Taktın mı? Aldın mı şapkanı? Çok iyisin.
Hemen vurulacak yerleri vur. Koş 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 koş.
Ver. Şapkanı ver.
Granny çık. Granny çık. Eline koluna sahip çık kadın.
Hadi vurursun. Yap şunu. Chopstick.
Doğdu.
Dur. Sakin.
Doğmamış. Doğuyor. Çok dikkat. Saklan.
Buzu koydum. Ya ölecek.
Sal. Nerede Granny?
Poter. Hiç bilmiyorum. Buza basması lazım.
Aga ses yapma.
Çok iyi. Good. Bak, çok iyi zamana denk geldik.
Abi şurada.
Ben bir örümceğe girip şunu yerleştirmek istiyorum. Allah'ım çok sıkıntı. Niye örümceğe girdim ki ben? Ben niye girdim buraya? Acayip sakin.
Bismillah.
Oh. Ne oluyor oğlum? Aa, ikimizde de shotgun var.
Yemin et.
Vallahi.
İyi, güzel güzel güzel. Ben mermiye gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Al. Aldın mı?
Aldım.
Gördünüz mü arkadaşlar? Arda gel at lan, videodayım. At. At yere. Aa buk. Al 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 al.
Tornavidayı al şuraya.
Ben onu hallederim. Attım.
Birimizin elinde shotgun olsun ama. Yerini korurken.
Oo! Roster Padlock.
Oyun bitti.
Bitti. İttirme kanka.
Oyun bitti.
Dur vuralım şunu. Sakin.
Güvenli bölgedeyim.
Çok iyi.
Mermi al.
Chain Cutter'ı alırsak oyun biter. Chain Cutter nerede?
Orada. Chain Cutter nerede?
Buldum buldum. Tamam. Chain Cutter şurada falan.
Kol. Kol.
%90 bir daha vurmamız gerekecek. Chain Cutter nerede?
%90. Aynen.
Bir daha vurmamız gerek. %90.
Ben vururum onu, dur.
Tamam. Sen Hans Padlock şeyi alıyorsun. Ben de şey alıp oyunu bitiriyorum.
Ben Padlock şeyi aldım. Attım oraya.
Nerede?
Kanalizasyonda o.
Bende de vur şunu. Hadi. Oyunu bitireceğiz. Oyun bitecek. Gel. Geldi. Tamam.
Koş koş.
Çekil. Şu anda örümceğe yakalanmazsak oyun biter. Bende King Cutter var. Al sen reis patlatıcıyı.
Kol nerede kanka?
He?
Kol.
Kolu ben taktım. Taktım ben.
Tamam. Sakin.
Sakinsin.
Geç.
Sen önden. Sen önden.
Gel arkandasın. Burada.
Oo.
Geliyor. Bitti.
Oyun bitti.
Aç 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 aç.
Bitti. Yes.
İşte bu be.
İşte bu. Yeah.
Of, elim ağrıdı valla.
Oyun bitti. This is the end.
Kalan şey araba.
Oyun bitti.
Geliyoruz.